Yeni videoyla hepinize merhabalar. Böyle sık sık farklı farklı videolar atıyoruz. Ee, amacımız şu. Farklı farklı kişiler farklı farklı videoları izleyebiliyor. Nasıl diyelim? Ee, yani bazen böyle kısa videolar falan oluyor.
Lola.
Arkadaşlar Lola çok güçlü karakter. Ve abi bu sefer öldük artık.
Ne?
Güçlendi karakterler arkadaşlar. Bizim de güçlenmemiz gerek çıkış.
Çıkış yapalım değil mi?
Bizim de güçlenmemiz gerekiyor ama hiç güçlenemedik. Neden böyle oldu ben de anlamadım.
Hmm. beş kupa Frank varmış.
Ben Poco oynayacağım.
Bu oyuna beş kupaymış. Çok düşük gelecek diyeceğim de sen
Hadi. Arkadaşlar Poco'yu nasıl iki yüz sekiz kupa yapmışım ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle altın için yapmışımdır. Ustalıktan altın çok büyük büyük miktarda geliyor. Haberiniz olsun bu arada. Bakın Poco ender bir karakter, ondan bile yedi yüz elli geliyor. Arkadaşlar Poco'yu da küçümsüyorlar ama Poco'ya bir kostüm çektiğiniz zaman ardından e, aksesuar aksesuar on bir seviye yaptığınız zaman Poco çok efsane bir karakter oluyor harbiden. Doldurma hızı zaten azami efsane seviyede. E Frank Poco gibi, Daryl Poco gibi, yani işte böyle geniş mesafeli iki karakter bir araya gelince çok efsane oyunlar çıkartabiliyoruz. Ne? Öldüm. Arkadaşlar pusacağız biraz, yapacak bir şey yok.
pusalım mı?
Pusacağız. Ee, bu videoyu da pusma olarak gösterelim. En iyi pusma taktikleri falan filan.
<laughs> Pusalım dedim, biz oynuyoruz. Ben yanlış yere vuruyorum.
Arkadaşlar şu Leon'u alıp pusacağız buraya. Pus.
Buraya mı?
Biz de spray time yapalım. Spray time yapalım şuraya.
Gel gel. Bekle ben şu kaydı çıkayım.
Oğlum çıkmadan yap.
Sen o hangi şeyin karakterin? Sprey?
Rastgele.
Hı. Aksesuarlar falan. Aksesuarı ben de şey basacağım. Ben onu çok seviyorum ya. Tabi ee, diğer hesapta çok.
Arkadaşlar hesaplaşma çık. Şuraya pus.
Ben gideyim. Beni tek görsün.
Pus.
Kim var?
O on altı yüklü.
Ne?
Gel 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 gel. Vurdum ona, vurdum ona. What?
Al. Lan oğlum.
Öldüm ya. on yedi.
Ya baksana ya, Primo'ya falan bak ya. Adamlar bize dalga geçiyor abi. Açacağım ben böyle işe. Ha ne oldu? Hemen kaç. Topuk. Primo oha. Tek atıyor. Oğlum ölmedi lan Primo. Şaka mı bu?
Hadi ikisini. Hayır. Hadi. Ölmedi. <laughs> Şaka gibi. Şaka gibi.
Tekrar.
Ben Crow sıkıyormuş.
Ulti at. At ultiyi. Vur vur vur. Oğlum çok boş vurdum be.
O nasıl ya? Tara da oradan vuruyor. Crow da oradan vuruyordu.
Pustum. Hay pusacağım yere.
<laughs>
Abi sen git dal, ben sana atacağım. Ult.
Bu turda yenilmiş olabiliriz. Daha iki takım var.
Al onu.
Uçuşa bak oğlum.
Veriyorum can.
Dur verme verme.
Vermiyorum. Dal. Dal oğlum, dal lan dal. Dal dal. Al. Dal.
Gel gel gel. Ya hayır, ultim var ama olmaz bu. Onlar bir araya gelsin var ya.
Oğlum oha lan. Kaç yüklük şey var. Al onu. Ege.
Öl yani ya.
Lan vur. Ege yapma ya.
Olmadı.
Oha. Kardeş canı üç binde, adamın canı bin. Tekrar. İyi kastık ama.
Tekrar mı? Evet. Önceki videoda altmış sekiz kupa birden kastık ya. Mortis'tim o zaman. Ben biraz da diğer hesaptan oynayayım diyeceğim de. Onda zaten şu altı bin kupaya gelmek için ben e, karakterlerimi zaten oynamadığım karakterlerin hepsi yüz kupa yaptım. yüz ondan yüz ondan oynadım.
Ege gel buraya, burada toplu kutular var. Ben bunları kıramıyorum kardeş. Gitar çalarak mı kıracağım zaten bir kere. Abi o ortaya girmeyecekmişiz ya. Bunu anladım bugün. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ortaya neden girmemeliyiz videosu çekiyoruz.
Bu olur işte, ölürüz. Ama ölmedik.
Ege bana yavaş. Ult var, ult var, ult var.
Neredesin?
Dal.
Dalmayacağım. Dur dur dur.
Oğlum nane yedik bana Hank'in balonu bizde patlarsa.
Kaç. Hayır.
What like seven years old.
Ölme de sen. Bunlar bize kafayı taktı yalnız. Bunlar hasta olacaklar.
Evet, seni alır onlar.
Max.
He.
Tekrar mı diyeyim?
Pus. Pus pus.
Önceki turda nasıl pustuğ kendiydik?
Arkadaşlar hiç oynanmayan karakterleri sayacak olursak başta ne gelir? Yorumlara yazın. Bence Ruffs. Colonel Ruffs. Kimse oynamıyor abi. Ya ikinci olarak eve gelir bence. Eve'yi de kimse oynamıyor ya. Kötü bir karakter zaten.
Aman amanlık bir karakter değil ama.
Kardeş ben iki takımı birbirine kattım. Yine geldim kendi kendime ikisine de öldürdüm. Kenji hariç. O efsane bir şey zaten kardeş.
Lan öl lan. Gelmedi ultime.
Dur ondan uzak kaçak.
He, ultiyi doluyor değil mi?
Bak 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 hala bize geliyor.
Şurada kim var? Biri var mı orada? Yok mu?
Arkadaşlar Brock da çok iyi karakter de oynamayı bilmeniz gerek. Bakın mesela adam yanlış oynuyor. Dojlamayı falan bilmeniz gerek zaten Brock'a karşı oynuyorsanız da ayrıca.
Oo.
O bize bana atlarsa dur sen de gitme önden. O bana atlarsa ilk sen de ona ultisini at, ultimizi atarsın.
Attım zaten bak.
Ben sana can verdim. Al onu.
Dur. Ben em,
Kardeş adamın kaç şekline bak ya. Dur. Sen gitme Ege, dur canına.
şey ultimin dolmasını şeyine bak.
Of abi al onu. Of.
Tek o mu kaldı?
Aynen.
Ölecek. Ne? Gel.
At şunu. Arkadaşlar çıkış.
Çıkmıyor adam.
Ben Piper Show yapmak için Poco ustalık kastım arkadaşlar bu arada.
Hmm.
Poco ustalıktan paramı aldım. Şimdi Piper Show yapacağım.
Kaç lira aldın?
Çok lira aldım. yedi yüz elli gibi bir şey. Piper nerede?
Hı? <laughs> Ay. <laughs> Aynen.
Of. Abi Raf oynayan birini gördüm ya.
O neydi? Melody. Melody. Adam Raf'ı Raf oynayamayanlar diyorsun. Adam çok iyi oynadı. Bak birbirine kızdılar.
Leri, Leri, ıslanmalı. Görüşmeyin. Aynen aynen. Bizden abi.
Lan abi vur lan şuna bir tane. Al bu bo. Bo. Bo artık neyse. Her ne zaten. Abi şu Juju'yu çalıya girdirmeyeceğim. O ça çalıya girdi miydi yapraklı atış yapıyor. Yapraklı atışı o kadar uzağa gidebiliyor ki.
<laughs> Ben e, attım ortaya gitti.
What Abi oha be. Nani'nin ulti kaçsana. Oha Ege herkes sana dalıyor yalnız. Ege yakınına at. Ege yakınına at kardeş, dojlamayı bileceksin Nani'yi. Sağ sol yapacaksın. Çıkışa bak be.
Çıkışma.
Parfüm kostümünü değiştireceğim.
Var mı ki kostüm sende?
Yok. Fakiriz.
<laughs> Bunun şeyi de var.
Abi. Beş elmas kalmış.
Bak sen bir tane girsene şeye.
Niye?
Ee, o nerede o? Bu mu? Yok. Çekeyim şuraya. Bu da değil. Hangisi diyor?
Ha, benim dört elmasa ihtiyacım varmış yalnız. Şaka gibi.
Ha. E, e, o Piper'a girsene. Aynı kostümler. Niye?
Ne girdim?
Bak. Kostümlerine gir. O şey. Ah.
Alakası bile yok.
Nasıl? Arkası plan.
Ha arkasına aynı olabilir can. Arkadaşlar kostümsüz Piper oynuyoruz. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrar diyoruz. Niye Piper oynuyor.